Evet. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bir yayına daha. Pazartesi güzel bir bülten var. Benim tabii ki tamamı kendi ligimden. Kendi takımlarımdan oluşmuş bir bülten hazırladım. Bence pazartesi harika bir gün geçireceğiz diye düşünüyorum. Ama önce cumartesi neler yaptık önce biraz onlardan bahsedelim. Kısa kısa tabii ki. Umarım videomu iyi analiz edip içinden maç seçenler harika kazançlar sağlamıştır diye düşünüyorum. İlk maçımız Bochum Leverkusen. Arkadaşlar buradaki ana bahsim 2.5 üstü. Maçın karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınmasını bekliyordum. Bochum maçı 3-0 kazandı. İlk yarısından gol ve goller beklediğimi söylemiştim. Yurt dışından oynayanlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse kazançlı bir gün geçirirler diye söylemiştim. Karşılıklı golümüz gelmedi ama ana bahsimiz 2.5 üstü. İlk yarı gol geldi. Her iki yarıda gol oldu arkadaşlar. Bir diğer maçım tüm dünyayı yanıltan, tüm dünyayı yatıran Borussia Dortmund arkadaşlar. İlk yarısından 1.5 üstü beklediğimi, hatta iki golü de Dortmund'dan beklediğimi söylemiştim. 1.55 bunun oranı vardı. İlk yarısını Mainz 2-0 aldı arkadaşlar. Biz ilk yarı bir seçeneğine gitmiştik. Maalesef hatalı olduk. Başarısız olduk. Her iki yarıda gol olur seçeneğini tavsiye etmiştim. Bunda da geldi arkadaşlar. Maç 2-2 bitti. Yani zaten 2.5 üstü oran açılmamıştı. <coughs> İlk yarı 1.5 üst. Her iki yarıda da gol olur seçeneği alanlar kazanmış oldular arkadaşlar. Bir diğer maçım Köln Bayern Münih'ti. İlk yarı 2 seçeneğiydi. Maçın karşılıklı gollerle üste taşınmasını bekliyorum demiştim. 1-2 Bayern galibiyetiyle geçti. Her iki yarıda gol olur demiştim. Bu da geldi arkadaşlar. Leipzig Schalke maçında ev sahibinin kazanmasını bekliyorum. Yurt dışından oynayanlar ev sahibinin 2 golünü alabilir. Biz de açık değil. Biz de 3 golünü alabiliriz demiştim. Maçın 3.5 üste taşınması 1.62'den önermiştim. İlk yarıda 1.5 üstü 1.75 orandan tavsiye etmiştim. Ne dediysek Leipzig maçında da nokta atışı olmuş oldu arkadaşlar. 17.30'daki William Venlo maçıydı. Benim korner maçıydım. Hatta karşılıklı gollar ve üst 1.95'ti. Bunu da önermiştim. Ne dediysek geldi arkadaşlar. Hatta maç 3.5 üstüne böyle çıktı. 2-2 bitti. 3.5 üstünü de 2.32'den size tavsiye etmiştim. Bunda da geldi arkadaşlar. Saat 19-15'teki Westerlo Genk maçında da ne söylediysem geldi arkadaşlar. Karşılıklı gol 2.5 üst, 3.5 üst, deplasmanın 2 atarı, her iki yarıda da gol olur. Ne dediysek geldi arkadaşlar. Bir diğer maçında Sean Setten'de yendi. Bunda da arkadaşlar 3.5 üst açılmıştı. Bunu alalım demiştim. 2.06'dan. Bir de karşılıklı gol var bizde açıktı. Bir de bunu alabiliriz demiştim 1.34'ten. Yurt dışından oynayanlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse güzel bir gün geçirirler demiştim. Maç 2-2 bitti. Arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane maç içerisinde sadece ve sadece yanıldım. Dortmund'un ilk yarı kazanırı. Diğer vermiş olduğum tüm tercihler gelmiş oldu arkadaşlar. Umarım benim gibi Dortmund <laughs> ilk yarı kazanırını alan olmamıştır. <laughs> Diğer seçeneklerin hepsi geldi ve maalesef ben Dortmund ilk yarı kazanır almıştım. Farklı farklı kuponlar da yaptık. Onlardan da ufak ufak bir şeyler aldık ama bizim ana bahsimiz arkadaşlar Dortmund'un ilk yarı kazanırıydı. Maalesef olmadı arkadaşlar. Evet, gelelim. Şimdi bu videoyu ben pazar günü çektiğim için pazar günü neler oldu bilemiyorum. Şimdi pazartesiye geçeceğim arkadaşlar. Pazartesi günü bana göre harika bir bülten var. Norveç Ligi'nden ve İsveç Ligi'nden arkadaşlar. Şimdi ilk maçımız saat 16'da. Benim kendi takımlarımdan bir tanesi Stad Reinheim'la karşılaşıyorlar. Arkadaşlar 9. hafta geride kaldı. Artık bir takım şeyler benim de kafamda oturmaya başladı. Maçlarını zaten izliyorum. Sizlere de ona göre analiz verdim zaten. Analiz de yapıyorum. Ona göre de tercihlerimi sunuyorum. Maçlarını izlemediğim takımların hiçbir şekilde bulaşmam zaten. Evet, Start arkadaşlar, Start 9 hafta geride kaldı. Bence artık takım oturdu ve gollü maçları bize izletmeye devam edecektir. Çok büyük bir problem olmazsa, işte penaltılar kaçmazsa, toplar direkten dönmezse, kaleciler devleşmezse, onlar yapacak bir şey yok tabii ki saha içi olaylara, ama bizim şu anki analizimiz bu maçın 2.5 üste taşınmasını bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol de bekliyorum. Karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınır. Şu an için bizde açılmamış ama yurt dışında mutlaka alabilecek insanlar vardır. Artı ilk yarısından da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla da her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse bence kazançlı bir gün olur diye düşünüyorum. İkinci maçımız saat 17.30'da St. Gallen'li Sion. Arkadaşlar son haftalara girildi. Yani Sion 31 puanda, özür dilerim, 31 puanda son sırada. Bir an karıştırdım. Evet. Sion 31 puanda son sırada arkadaşlar. Hemen bir üzerindeki 32 puanla, bu arada onu da hatırlatayım, ligden sadece bir takım düşüyor. 32 puanlı Winterthur. Winterthur da bu hafta Young Boys'la karşılaştı. Deplasmanına gidecekler. Evet, Young Boys şampiyonluğunu ilan ettikten sonra bayağı bir boşladı, bıraktı ama Winterthur çok kötü durumda arkadaşlar. Bence Young Boys Winterthur'u yener. Dolayısıyla Sion burada. St. Gallen'de ortalarda çok da böyle hani şey olmayan bir takım diye düşünüyorum. Bence Sion'un en kötü ihtimalle burada yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar St. Gallen'e. Puan mutlaka alması gerekiyor. Dolayısıyla saldıracaktır. Bu maçın bence St. Gallen tarafından da force edilip maçın 2.5 üstte çok rahat bir şekilde taşınmasını bekliyorum. Her iki takımdan da gol bekliyorum arkadaşlar. Çünkü Sion'un ihtiyacı var. Saldıracaktır. Dolayısıyla karşılıklı gol 1.33, 2.5 üst 1.24 ama ben burada arkadaşlar 2.5 üst seçeneğini daha çok görüyorum. Çünkü Sion vasat bir takım. Tamam, St. Gallen'de hücumda problem yaşamayan bir takım ama ola ki St. Gallen'in erken bir hatta iki golü olduktan sonra Sion darmadağın olabilir. Dolayısıyla St. Gallen burada tek başına da üst yapma ihtimali var. Zaten evin iki tane golünü sağ olsun iddia risk yönetimi açmamış. Yurt dışından oynayanlar evin iki tane golünü rahatlıkla alabilirler diyorum. Buradaki benim ana bahsim 2.5 üst olacak. İlk yarısından da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla yurt dışından oynayan arkadaşlar da her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse bence kazançlı bir gün geçirirler diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir maçım daha var. Yalnız bu maç ana kuponlara girmez. Çünkü çok baktım, çok inceledim. Sadece bilgi amaçlı söylüyorum. Çok da detaya girmeyeceğim. Yine aynı ligde Zürich, Lugano. Arkadaşlar iki takım da golcü takımlar. Fakat şimdi beni zaten bu korkutuyor. Şimdi iki hücum gücü güçlü, iki defans gücü güçlü. Karşı karşıya geldiği zaman ya o maç 0-0 bitiyor ya o maç artı 6'ya gidiyor. <coughs> Dolayısıyla bu maçı ana kuponlarınızı almayın derim. Ama alacaksanız da karşılıklı gol alın arkadaşlar. Etliye sütlüye de daha da fazla bulaşmayın. 2.5 üstüne falan bulaşmayın derim. Karşılıklı gol olacaksa karşılıklı gol olur arkadaşlar. Olmayacaksa da yapacak hiçbir şey yok. Ama dediğim gibi bu maçı ana kuponlarınıza asla ve asla koymayın. Sadece risk almak isteyenler bu maçı karşılıklı gol olarak kullanabilir. Ama dediğim gibi ben bu maçı ana kuponuma asla koymam.
Bir diğer maçımız gene aynı ligde saat 17.30'da Basel Grasshopper. Arkadaşlar Basel bu sene <coughs> beklentilerin çok çok altında kaldı. Grasshopper da aynı şekilde. <coughs> İkisi de biri 5. biri 6. Tamamıyla hedefsiz takımlar. Dolayısıyla ben buradan rahat bir maç bekliyorum. Zaten Basel'in maçları son haftalarda hedefsiz kaldıktan sonra geçen hafta 3-3 bitti mesela. Bugün de aynı şekilde <coughs> sonuçlanır diye düşünüyorum. Gene o maç karşılıklı gol 2.5 üst bence kaçınılmazdır. Ama oran 1.37'ye 1.34. Ben derim ki bunu gelin birleştirelim. KG ve üstü aynı alalım. 1.48 oran arkadaşlar. Bence daha mantıklı. Hiç olmasa aldığımız orana değsin diye düşünüyorum. İlk yarısından da gol beklediğim maçlar, hatta gol ve goller beklediğim maçlar. İsteyenler 1.5 üstü de, hatta yurt dışından oynayanlar bir üst seçeneği var orada. Bir üst seçeneğiyle işaretlerlerse en azından bir gol çıkarsa cepte, ikinci gol çıkarsa <coughs> kazanırız diye düşünüyorum. <coughs> Aynı nedenle her iki yarıda gol olur seçeneğini işaretlerlerse bence kazançlı bir gün geçirirler diye düşünüyorum. Şimdi iki hedefi olan bence seyir zevki bence en güzel, en keyifli maçlardan bir tanesi Luzern Servette. Arkadaşlar biri ikinci, biri dördüncü sırada. Fakat iddia risk yönetimi maalesef biraz düşük açmış oranları. Karşılıklı golü 1.30, 2.5 üstte 1.32, 3.5 üstte 2. Arkadaşlar tabii bana yeterli diyenler bunları üçlü kuponlarda değerlendirebilir. Biz de değerlendiriyoruz. Nerede tabii ki? Telegram grubumuzda. Ücretsiz Telegram grubumuzda biz kale maçımızı, kuponlarımızı, canlılarımızı oradan alıyoruz. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hazır şu an ücretsizken gelin. Bakın ligler bitiyor. Benim kendi liglerim devam ediyor. Yani Norveç Ligi, Finlandiya Ligi devam ediyor arkadaşlar. Slovenya Ligi, Litvanya Ligi. Ben bu ligler, Avustralya kadınlar özellikle çok seviyorum. İzliyorum. Ona göre de bahis alıyoruz. Hazır şu anda ücretsizken gelin derim arkadaşlar. Biz yazın dolu dizgin devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bence bu maç karşılıklı gollerle 2.5 üstte çok rahat taşınır. Hatta 3.5 üst bile beklediğim bir maç. 2 oranı var tabii ki. Bunu ya tekli alabilenlere ya da sistem kuponlara tavsiye ediyorum. 3.5 üst risklidir tabii ki. Ama ikili üçlü kombinlerde KG 2.5 üst birleştirebiliyorsanız, bizde şu anda açık değil. Karşılıklı gol var ve üst bence yanıltmayacak seçenek olacaktır.
Bir diğer maçım arkadaşlar saat 18'de Brann Rosenborg. Arkadaşlar lige fırtına gibi giren Brann bence gollerini atmaya devam ediyor. Harika bir oyun oynuyorlar. Çok güzel hücum hattı var. Rosenborg'un da biraz daha zamana ihtiyacı var. Çünkü onun da maçlarını az önce kısa kısa özetlerini izledim. Rosenborg biraz daha dağınık oynuyor arkadaşlar. Bence burada Brann'ın iki tane atarı kaçınılmaz olur. Hatta Brann belki de tek başına bir maçı üste taşıyabilir. İki tane atarı bence hemen yeterli. 1.33 oranı var. Üçlü kombinlere girer. Zaten az sonra da bir üçlü kombin yapacağız. <coughs> Maç ben etle sütle karışmayayım diyerseniz 2.5 üstü de buna da varım arkadaşlar. Bu maç 2.5 üstü bence gönül rahatlığıyla olur. İlk yarısından da gol ve goller beklediğim maç olacaktır. Dolayısıyla yurt dışından oynayanlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak seçenek olur arkadaşlar. Bir diğer maçım saat 18'de Molde Sandefjord. Arkadaşlar 2.5 üstü oran açılmamış. Bu maç 2.5 üst, 3.5 üst bence taşınabilir. 3.5 üstün oranı 1.66. Evin iki tane atarı bence ceptedir arkadaşlar. Ama oran çok düşük 1.10. Yurt dışından oynayan arkadaşlar biraz daha şanslılar. Bunu 1.25, 1.22 bandında alırlar. Üçlü kombinlerde bence harika olur. Hatta biz evin 3 tane golünü bile alabiliriz. 1.54'ten bu neden olmasın derim. Aynı zamanda Molde'nin ben bu maçı çok rahat bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Yani 3-0, gol yese bile 3-1, 4-0 bu aralıklarda düşünüyorum arkadaşlar. Handikaplı da kazanırına 1.36 vermişler. Arkadaşlar bizim yurt dışında maalesef oran bulamıyoruz. Yani 2.5 üstü 1.19 hiç açmasan daha iyi. Evin iki atarına 1.10 hiç açmasan daha iyi. Bari hiç olmasa deriz ki oran yok. Direkt evin 3 atarını alırım ya da direkt handikaplısını alırım. Arkadaşlar burada alınabilecek tek bir şey var. Handikaplı kazanır. 1.36 bunun oranı. Başka da oran yok. Yani risk almak isteyenler evin 3 tane golünü alabilirler arkadaşlar. 1.54. Maçında 3.5 üstünü 1.66. Yani 1.19'dan neyi oynayayım? Ha, oran bana yeter diyorsanız bunun gibi 1.19'dan 2 tane daha maç bulsam 1.70 1.80 oran olur diyorsanız tabii ki sizin bileceğiniz iş. İlk yarısından gol ve goller beklediğim bir maç. Dolayısıyla yurt dışından oynayan arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur arkadaşlar. Bir diğer maçım Bodo Glimt Viking saat 18'de. Arkadaşlar aynı şeyler buradan için, bu maç için de geçerli. Yani Bodo Glimt'i zaten hepimiz biliyoruz. Söylemeye gerek yok. Her takımda takır takır çıkıp oynuyor. Viking'i de tebrik ediyorum. Viking'i de ben uzun zamandır izliyorum. Çok keyifli maçlar çıkartıyorlar. Hücum güçleri oldukça güçlü. Oldukça da ofansif oynayan bir takım arkadaşlar. Karşılarında Bodo varmış, şu varmış, bu varmış. Ben inanıyorum. Hatta biraz da böyle abartacağım. Şu anda dünyanın en hücum gücü, en güçlü hangi takım vardır? Manchester City.
Şu anda aklıma gelen o. Bana göre de aslında Manchester City evet makine gibi takır takır oynuyor. Bayern Münih'te biraz düşüşler var ama Bayern Münih diyenleri de duyuyorum. Ama Manchester City bana sorarsanız bu sene çok daha harika. Viking'le oynasalar ben iddia ediyorum Viking Manchester City'ye bile haddini bilerek değil yenmek için, gol atmak için saldırır diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu maçtaki benim ana bahsim evin iki tane atarı olacak. Oran biraz düşük ama üçlü kombinlerde bence harika olacak. 1.22 oranı var. Ve Viking'den de gol bekliyorum. 2.5 üst karşılıklı gol. <coughs> 2.5 üstün oranı yazmamışım ama aklımda kaldıysa 1.25 olması lazım. Bu maçın da karşılıklı golü tek başına almayın. Çünkü ben Bodo Glimt'ten en az 2 tane, 3 tane gol bekliyorum. Dolayısıyla karşılıklı gol almak isteyen arkadaşlar ikisini birleştirsinler. KGV üst altında bunun da oranı 1.56. Hatta biraz daha abartmak isteyenler maçın 3.5 üstü bile taşınmasını bekliyorum. Bunun da oranı 1.79. Ama benim buradaki ana bahsim evin iki tane atarı olacak. Evet, bir diğer maçımda arkadaşlar saat 20.10'da Häcken Göteborg. Arkadaşlar çok fazla söylemeye gerek yok. Häcken'i uzun yıllardır takip ediyorum. Her videomda da Häcken'den övüne övüne de bahsediyorum. Burada alacağımız bahis Häcken'in iki tane golü. Göteborg'a da bence iki tane hatta üç tane bile atma potansiyelleri var. Ama iki tane üçlü kombinlerde yeterli. Oranı 1.25. Maçın aynı zamanda 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Bunun da oranı 1.30. Arkadaşlar 3 tane gol bekleyeceğimize 1.30'dan evin 2 tane golünü bekleriz. Bence daha mantıklı olur. Zaten eğer bu maç üst olacaksa evin 2 tane 3 tane gol atarak üst olması lazım diye düşünüyorum. Ben çünkü Häcken'e güveniyorum. Burada üst yapacaksa bunu Häcken yapar. <laughs> Umarım bir kırmızı kart bir şey olmaz. Neyse. Tabii ki analizimiz bu yönde. Saha içerisindeki olayları bilemeyiz. Burada üst yapacak takım Häcken'dir arkadaşlar. Bunun iki tane golünü alıp cebimize koyalım. Diyeceksiniz ki Bekir abi bugün Asena'nın da maçı var. Neden bulaşmadın? Arkadaşlar Asena bir hafta iyi gidiyor, bir hafta kötü gidiyor. <laughs> Bir hafta iyi gidiyor, bir hafta kötü gidiyor. Bu hafta da kötü gitme haftası diye düşünüyorum. Almak isteyenler tabii ki 2.5 üst karşılıklı gol deneyebilirler. Hatta ben bu hafta Asena'nın yenileceğini düşünüyorum. <laughs> Bunun için bültenimi almadım. <coughs> Yenilmesine gönlüm razı olmuyor. Bunu da kalkıp da sizlere Asena bu hafta kaybedecek diyemem arkadaşlar. Dilim varmaz, <laughs> elim gitmez. Onun için Asena'yı bu hafta bültenimi almadım. Ama almak isteyenler tabii ki 2.5 üstü ev sahibinin iki tane gol atarını alabilirler arkadaşlar. Bunu da kısa bir not olarak geçeyim. Ama ben bu hafta Asena'yı oynamak istemiyorum. Çünkü <laughs> elim gitmiyor. Evet. Arkadaşlar maçlarımız bu kadar.
Ücretsiz Telegram grubuna iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak hepinizi bekliyorum. Şu an için ücretsizdir. Yakın bir sürede ücretliye döneceğiz arkadaşlar. Çünkü bazı planlarım var, kafamda bazı şeyler var. Ücretliye döneceğiz. Şu an hazır ücretsizken gelin derim arkadaşlar. Aynı zamanda beni Instagram'da da mutlaka takip edin. Oradan da size faydalı olmaya çalışıyorum. Gün içerisinde atabiliyorsam bir tane ya da ikili bir kombin ama genelde bir tane bir maç paylaşıyorum. Umarım sizlere de oradan da faydam dokunur diye düşünüyorum arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim, iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Arkadaşlar kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Çok zor değil. Abone ol butonuna tıklayacaksınız. Bir de bildirimleri açacaksınız ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Unutmayın, ligler bitiyor ama benim liglerim yeni başlıyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Mutlaka abone olun. Bildirimleri de açın ki İskandinav liglerinden nasıl para kazanılır herkes görsün. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de noktada olsa bir yorum bırakırsanız harika olur arkadaşlar. Gerçi çok güzel yorumlar geliyor. Çok güzel beğeniler geliyor. Hepinizin eline emeğine sağlık. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese bol şans.